Aşağıdaki vadideki Göksu Nehri. Burası Torosları çok iyi anlatan bir tepe. İşte karşıda Göksu Vadisi dediğimiz, Türk Değirmeni dediğimiz bölgeden karşıya büyük bir elektrik iletim hattı geçiyor. Karşıdaki kayalıklarda içerisi mağara dolu. Göksu e, bu vadi içerisinde akıyor. E, benim mahallenin de yolu aynı zamanda bu Göksu'nun aktığı yer. Çocukluğumuzda Göksu Nehri'nin bu bölgelerine gelir, buralarda e, günübirlik piknik yapar ve nehirde yüzerdik ama çok tehlikeliydi tabii nehirde yüzmek. Çok dikkatli yüzüyorduk. Özellikle söğüt dallarına tırmanarak, atlayarak oralarda güzel bir zaman geçirdiğimiz günler oluyordu. Bugün yağmurlu bir hava. Ee, yukarıda e, epeyce bir yol geldim. Ee, Çaltı Bozkır, Çukur mahallesini gördüm. Karaböcülü dediğimiz şurada bir köy var. O bölgeyi gördük. İşte buranın en büyük özelliği Akdeniz ikliminde keçi boynuzu ağacını çok yakından görelim. Kendiliğinden doğal yetişen, hemen altta da kendiliğinden yetişen zeytin ağaçlarını görüyoruz. Burada bunlar bir çeşit karahan dediğimiz bir bitki. Ee, benim bildiğim dikenli bir bitki. Bunun ismini bilmiyorum. Bu bölgede yaşamıyorum, ben bilmiyorum. Ve orada e, çitlenbik ağacı veya bir diğer adıyla sakızlak ağacı, sakız ağacı dediğimiz Antep fıstığının aşılandığı zaman Antep fıstığı oluşumunu sağlayan bir bitki. Kızılçam ağaçları var, bunları zaten biliyoruz. Ee, şöyle baktığımız zaman yine e, değişik ot türleri var. Artık bahar geldi. Burada biraz geçti. Mayıs geldiği zaman Akdeniz'in en önemli özelliği bu bölgedeki bütün yeşil otlar kurur. Çünkü hava çok sıcak olduğu için, e, toprakta nem oranı da düştüğü için otsu bitkilerin hepsi kururlar. Ama yüksek yapılı bitkiler de sıcağa karşı dayanıklı ve boyları kadar kök olduğu için de bu gördüğümüz şu toprakta bir yakınına bakalım. İşte köklerini burada görüyoruz.
Boyu kadar her ağacın kökü gider. Bu kökler, e, bu özellikle beyaz toprak daha çok su tutar. Buralardan kendileri için gerekli suyu alırlar ve kurumazlar. İşte burası, buradaki kökler çok güzel bir örnek. Bu yer altındaki suyu nasıl aldıklarını, nasıl ayakta kaldıklarını gösteren bir örnek. Çam ağaçları, kılıççamlar bu şekilde ayakta kalıyor. Karşıdaki kayaların çok enteresan bir görüntüsü vardır. Doğa koşullarında bu kayalar yıpranıyorlar. Yıpranan bu kayalar e, tıpkı ağaç çürüğü gibi dökülerek e, toprağın ve taşın yapısından kaynaklanan özellikten dolayı yıpranmış oluyor. Tabii bu milyonlarca yıldır oluşan bir durumda karayolları mağaraların açılmasını sağlayanlar da bu dönemde ilkel çağlarda yaşayan insanlar tarafından bu mağaralar açılmış ve buralarda yaşanmış. Ama günümüzde buralarda pek yaşam olmadığı gibi buralar bazen yine hayvan ahırı olarak veya hayvan barınağı olarak kullanılabiliyor. Göksu Nehri'nin olduğu vadi hemen aşağıya doğru iniyor. Şöyle yaklaştırırsak Göksu Silifke Nehri'nin Silifke'nin içerisinden geçen bir nehirdi daha önce. Hemen buradan bir kaleye bir zoom çekelim. Silifke Kalesi'ne şöyle baktığımız zaman işte tam tepede hakim olan bir kale. Şöyle bir baktığımız zaman, yaklaştırdığımız zaman görebiliyoruz. Ee, bu karşıda gördüğümüz çamlı arazileri, bunların tamamı hazineye ait araziler. Daha önce sınır tapusu olarak şahıslara aitti ama buradan tapu kadastro geçtikten sonra sadece tarım arazilerini vatandaşlara bıraktılar. Diğer tarafların hepsi hazineye kaldı ama son yıllarda, özellikle bu son yıllarda hazine arazilerinde peşkeş çekiyorlar. Ee, özellikle çok varlıklı insanlara satıyorlar. Onlar da gördüğümüz gibi bak hemen şurada karşıda bir köye bakalım. Köyde hazine arazileri burayı yakmışlar ve yerine zeytin ağacı dikmişler ve burayı artık hizmetine geçirmişler. İki bir arazisi aldı, nasıl aldılarsa bir şekilde buraları konut yapmışlar. Hemen ileride görüyoruz Silifke'nin hemen ormanlık bölgelerinde. İşte sonuç olarak ormanı ve doğayı talan eden insanlığın en önemli örneklerini burada görebiliyoruz. E, Toroslar son derece Türkiye'nin en bakir, en güzel doğası, havası ve yaşam koşulları açısından son derece değerli yerlerden birisi. Hemen aşağıda Akdeniz'i görebiliyoruz. Hemen yanında Silifke Ovası'nı, işte burada buraya doğru akan nehrimizi görüyoruz. Evet, nehir görülüyor. Bu nehir dağlardan değerli toprakları ovaya taşıyor. Ova çok verimli. Dağlar da son derece serin, ormanlık, ve yaşama elverişli, oksijeni bol bölgeler. Bugün ben gezerken her tarafta yağmurla karşılaştım. E, yukarıda dolu yağmıştı, kar yağmıştı. Şimdi yavaş yavaş e, iki bin metre yükseklikten yaklaşık Budva Karaman yakınlarına kadar yukarıya çıktım. Tekrar aşağı doğru iniyorum. E, buralarda kar ve dolu yağmış yerleri gördük. Yağmura tutulduk. E, katran ve ladin ağaçlarının olduğu bölgelerden geçtik. Ve döndük. Şimdi Akdeniz'e doğru indik. İşte hemen aşağıda gördüğümüz Silifke Ovası'nı görüyoruz. Silifke Ovası hemen şu gördüğümüz ovanın arka tarafında görünen mavi bölgede Akdeniz olarak görünüyor. E, Silifke Ovası da bayağı bir değerli bir ova. Ama buralarda son yıllarda e, yapılaşmaya çok fazla bir durum meydana geldiği için gerçekten ovanın ova diyecek hale kalmadı. Buralar beton yolu haline geldi. Aslında e, tarihlerde insanlar e, tarım alanlarına yerleşmemişler, dağlara yerleşmişler. Tarım alanlarını heba etmemek için biz bizim atalarımızdan daha e, yağmacı bir yapıda olduğumuzu görüyoruz. İşte aşağıda milyonlarca yıldır akan Göksu Nehri'ni görüyoruz. Göksu Nehri üzerinde e, baraj vardı. Daha önce de söylemiştim. Barajdaki sular Konya Ovası'nda sulamakta e, pomplanarak orada tarım ürünlerine destek vermekte kullanılıyor. Daha çok sulama ağırlıklı bir baraj. Silifke'mizde böyle bir yer. Biraz sonra buraları da terk ederek Silifke'ye doğru gideceğiz.